Pehlivanların abisi, hayırsever, yardımsever insan, Yeni Nesil Tarım Ürünleri Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Nail Karakuş adına güreşiyor. Turgut Tuğra Arı, Antalya Kumluca. Demre Belediye Başkanımız Sayın Fahri Duran adına güreşiyor. Yine bugün burada Demre'li iş adamı Razi Şahin adına güreşiyor. Furkan Remzi Akkaya, Antalya Demre. Kumluca Demir Spor Kulübü adına güreşiyor. Aynı zamanda Kumluca'da faaliyet gösteren Sabır Komisyonları ve Kumluca güreşlerimizin geçmiş dönem güreş ağası Sayın Ercan Sabır adına güreşiyor. Ahmet Akkaya, Antalya Kumluca. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına